Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTuber Life oynayacağız. Ben oyunu öğrenmek için biraz oynadım. Annemizin bize kızmaması için önce ders çalışalım biraz. Sınav var mı? Sınav, yemek ye, taşın. Taşınmayı deniyorum da taşınmıyor ya. Çok üzüldüm ona ben. Yine oyun videosu çekelim bir tane. Ee, buradan bir tane araba videosu çekelim. Oynanış. Videoya başla. Buradan çekeceğiz galiba yine. Galiba. Yine diyorum işte. Bir kez. Ee, direkt devam edelim. Ayarlar hazırda başladı. Birisi kapıyı çalıyor. Ha, PlayStation oynayacağız. Oyun yükleniyor. Evet, aynen bu. Bununla başlayalım biz. E, etkileşim yükleme ekranı. Komik olmayan yorum. Ciddi yorum. Komik yorum. Hmm. Şimdi kolaylıkla bir e, rakibi geçtin. Mutlu ifade. Evet, tamamdır. Aynen bu. Videoyu çektik. Şimdi attık. Alıyoruz. elli dolar aldık. Ee, efekt. Tamamdır. Şimdi bunların hepsini ekleyelim. Ee, dört efekti olsun. Tamam. Bu videoyu yayınladık. O yetmiş üç oldu bu. İzlen, izleniyor. Senaryoyu altı seviye, performansı yedi, dört, üç, dokuz oldu bu. Videoyu yayınlayalım hemen. Her şeyimiz e, hazır oldu. E, her şeyi hazır olarak yaptım ben. Şimdi e, merhaba, bilgisayarım bozuldu. Bilgisayarım bozuldu. Bu video düzenlemeyi yapamıyorum. Duyduğuma göre sen bu konuda çok iyiymişsin. Videoyu yükler misin? Oyun sana göndereceğim. Oyunu sana göndereceğim. Tamam. O andan itibaren istediğin sinemaya gidebilir ve yanımda istediğim kişiyi alabilirdim. Sinemalar telefondaki e, takvim kısmında yer almakta. Tanışmak için konuşalım mı? Burada konuşacaksak iyi olur. Bilgi bu videoyu yükleyene kadar bir beklem beklemeliyim. Hadi bakalım. Yoruma bakalım bir. Bunu ekle, ekle, ekleme, ekleme, ekle. Tamam. Görev tamamlandı. Hızlı yükseliyoruz. Ee, yorumlara bak. Tanıt.
Ee, acıkmışız. Hemen bir yemek yiyelim. Taşına bir daha bassam. Ha, paramız şu an yok. Gereksinimler, paramız yok. Evet. altmış, yüz altmış lira lazım. Önce e, yemek ye. Çalış. Aa, kaçta? Güzel bir işte çalış. Uyuyalım. Ondan sonra bir daha çalışalım. Bu kez yirmi. Tamam. Şimdi bunları yapmasını biz bekleyelim. Ey annesi geldi. Hiç çalışmıyorsun diyecek yüzde yüz. Şimdi yorgun, ayakkabı, uyu, ayakkabı. Hadi bakalım. Ee, hızlı ol. Saat zaten hızlandı. Annesi daha böyle nefes çekip bekliyor. Kafa sallıyor bize. Şimdi uyuyacak. Hayır, annenle konuşma, uyu. Biliyordum böyle olacağını. Eğer saçma bu. Tamam. Ha, hep aynılarını diyor ama olmuyor bir şey. Ama bir gün olacak, eminim bunun. Uyudum. Yatağın üzerine git çalış. Koş. Koş. Bay bay, ben geliyorum. İşe gidiyorum. Sen ne yapacaksın? Annesi yine yok, annesi gelmiyormuş. Tamam. Şimdi geleceğiz, bununla konuşacağız. yüz elli dört. Az sonra bir daha çalışacağız. Aa, şimdi ne oldu? Merhaba D J Bahri. Seni bu gece sinemaya davet etmek isterim. Bek e, beklentilerimi büyük, e, büyütmem istemiyorum. Ama bu film harika olduğunu duydum. Var mısın? Var mı? Tamam. Bekle ben. Aha, giyin sinema. Tamam. Giyin. Biz böyle gidelim. Çünkü bir öncekinde de bununla gitmiştik. Hemen gidelim sinemamıza. Hızlıca gitti. Şimdi yüklensin. Gitti. Ee, buradan hemen sinemamıza gidelim. Gel benimle. Bir tane poz verip resim çekinelim bakalım. Tamam. Çekindik. Şimdi buradan çıkalım. Gidelim salona. Hadi gel. Sinemamızı izleyip gidelim. Bir dakika sürecek. Zaten sinemadayız. Tamam. Nereye oturalım? Bunlar kız mı? Boş bir yer yok mu lan? Şu en köşeye oturayım. Otur. Oturduk. Şimdi o da geliyor. Otur. Tamam. Şimdi video başladı. Film başladı. Video başladı.
Görmek istiyorum. Göstermiyorlar. Çok kötü bir şey. yüz elli yedi T L elli bir sentimiz var. Yeni kart mı geldi? Yeni kartlar var üç tane. Ne? Bu kartları hiç bırakmak istemiyorum aynı. Zaten en az kart bizdeymiş. Hemen bu bitsin bakalım. Hızlandıralım zamanı. on iki mi? Nerede on iki oldu? Hemen geçsin zaman. O yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti sinema. Şimdi evimize gidelim. Ben gidiyorum, tamam. Hadi bakalım. Gidelim evimize. Gidiyoruz evimize. Um, şu an yüz elli yedi T L'miz var. Ee, uykumuz az. Ay çok. Önce çalışalım. Ee, otuz beşlik bir tane çalış. Uyu. Çalış. Çalış. Tamam. Fazla paramız kalacak. Taşınabilecek miyiz? Önemli olan o. Bakalım. Gel eve. Uyu. Dakika. Hızlandıralım bunu. Güzel. Koş hemen. Koş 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 koş. Gelsin. Annesi temizlesin. O beklesin. Bir daha gitsin gazete atmaya. Dağıtmaya. Atmaya nereden çıktı? Şimdi gel eve. Tamam. Taşın. Her şey tamam. Ne diyor? You playing versiyon. Versiyon yetersiz galiba. Evet. Kendi evimizde kalalım daha iyi bence. Şimdi e, bazı e, mağazayı bazı eşyalar alalım. Sonra annemizin bir daha bize kızması için çalışalım. Buradan bakalım. Bırak bunları. E, Amazing ona girelim. Bunlar oyun. Biz oyun almayalım. Oyunumuz var yeterince. Geri gel. Tamam. Ee, bu da var. Şimdi bir bilgisayar alalım. Ee, bir tane şunu aldık. Şimdi gelecek bilgisayarımız. Ee, geri gelelim. Şimdi buradan P C. Az önce oradaydık zaten. Ne alaka? Şimdi geri gel. Buna gel. Ee, buradan iyi bir tane alalım. yüz doksan dokuz. Bunlar pahalı. Bunlar bizde. Hmm, bunlar mı dokuz? Yok. Bunlar değildik. Evet, buna gel. Ee, yüksek bir oyun alalım. Vurmalı almış zaten. Bu, bu savunma savunma.
İki tane oyun satın aldık. Şimdi bunlar gelir. Açalım kutularımızı. Hadi bakalım. Gelin. Bir, iki, üç. Geldi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Açalım hepsini. Yeni bir oyuncak gelecek mi? Hayır. Tamamdır. Yeni bir bilgisayarımız var artık. Her şeyimiz ee, tamam. Bir video çekip bilgi mi? Bilgi yok. Yükselt. Yükseltmeye bir girelim. Yükseltmek ne alaka şimdi? Aa, son bir şey kalmış. Onu da satın alalım. Bitsin bakalım. Bitti. Um, cep telefonlarımı. Cep telefonumuz alındı zaten. Cep telefonu renk. Renk mi? Ha, arka fon. Level. O galiba levelle geliyor ya. Bir bakalım. Bir, iki, üç. Gelmedi. Neyse. Gelir az sonra. Yeni mouse'umuz da geldi. Yoruldu. O kadar koştu. Tamam. Kapat. Şimdi e, duyuru. PlayStation konsolun ömrü sona erdi. E, ömrü sona erdi. Ve e, yakında mağazalardan kaldırılacak. Ne kızıyorsun ya? Ben derse gitmeye çalışıyorum. Hmm, telefonumuz var. O da bir şeydir ya. Arkadaşlar ekle. Ekledik. Sadece bir kişiyi ekledik sanki. Hmm. Bunları bırak. Buradan takvime gelelim. I B T Kulüp To Toy Story Toy Story ne? Jurassic Park'a gidelim. Hadi. on dokuz Mart'ta gideceğiz. Sınav tarihi on yirmi sekiz Şubat. Şubat nereden çıktı? Biraz şey yapalım. Bayağı bir ders çalışalım da sınavdan A artı alalım. Bir daha çalış. Bir daha çalış. Hadi bakalım. Gel hop. Hmm, tanışmak için konuşalım. Bu kez hayır. Az önce tanışmak için konuştuk. Sinemaya gittik hatta. Bir de hızlı hızlı. Ay bir acı. Bir uyusun. Uyusun. Sonra e, buradan yemeğini yesin. Ondan sonra e, çalış, taşın. Ders çalış, ders çalışsın. Bu kim?
Bu kim ki? Tipini görmem gerekiyor senin. Hop. Hadi. Abi kim? Merhaba D J Bahri. Seni bu gece sinemaya davet ediyorum. Oraya bir daha gelelim. Nereye gidip geliyor? Aslına gidiyoruz. Tamamdır. C artı başarı aldık. Onu şimdi... Niye kızıyorum? Yarım saattir çalışıyorum. Ana! Bilgisayar aldı. Sınav notlarım C artı. Ne istiyorsun benden? Bilgisayarımı aldı. Getir lan bilgisayarımı. Nereye gitti? Getirdi bilgisayar. Aa getirdim. Aa tamam, aferin sana. Böyle ol. Yoksa poponu da şaplar yersin. Bir video çekelim hemen. Ee, video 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 hemen e, fluid kutu e, çek çektik. E, counter bundan bu eskide kaldı bunları. Geç geç geç. Yeni bir tane video çekelim o zaman. Oynanış videoya başlat. Hadi hadi hızlı. Zaten hepsi aynı. Koltuk oynanışı bir. Hemen çeksin bakalım. Bunu bir evet hızlandıralım hepsini hemen. Aferin hop. Zaten tek bu vardı. Ee, kaydetmeye başla. Bu tamam. Ana menü. Ana menü gidiyorum. Hmm, alaycı yorum. Komik olmayan yorum. Konu dışı ciddi yorum. Ciddi yorumlar yapalım. Ne kadar zekiyiz. Ee, şarkılı yorum. Sonra hmm, bunda böyleyiz. Bunda böyleyiz. Bunda böyleyiz. Aynı her şey. Şunu ikiye bir, sonra ikiye iki son bitirişimiz olsun. Ee, bu başlık ekleyelim önce. Sonra yumuşak odak, sonra renk. Tamam. altmış sekiz. Yeni rekor. kırk dokuz. Bayağı ilerledik. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.